Ağasar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Ağasar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa, Tonya üstüme. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa, Tonya üstüme. Ağasar dereleri bulanık akaysın, bulanık aka. Ağasar dereleri bulanık akaysın, bulanık aka. Gözlerimin içine sevdalı bakaysın, gözlerimin içine sevdalı bakaysın. Gözlerimin içine sevdalı bakaysın, sevdalı baka. Gözlerimin içine sevdalı bakaysın, sevdalı baka. Ağasar dereleri aksın yukarı, aksın aksın yukarı. Ağasar dereleri aksın yukarı, aksın aksın yukarı. O incecik bellere ha bu uşak dolansın, o incecik bellere ha bu uşak dolansın, o incecik bellere ha bu uşak dolansın, ha bu uşak do. O incecik bellere ha bu uşak dolansın, ha bu uşak dolansın.